Hoş geldiniz. Ankara'da tuhaf şeyler konuşuluyor, acayip şeyler oluyor. Bunların ne olduğunu ayrıntılarla aktaracağım. Ancak önce Tayyip Erdoğan'ın dün sarf ettiği çocuklarını yurt dışında okutanlar Batı'nın ajanlarıdır ifadesine dikkat çekelim. Söyler misiniz bu durumda Tayyip Erdoğan da ajan mı oluyor? Yani kendini o şekilde mi tanımlıyor? Hepimiz biliyoruz, kamuoyu biliyor. Erdoğan'ın 4 çocuğu da yurt dışında okudu. Ama onlar türban sebebiyle mecburen demeyin. Burak Erdoğan'la Bilal Erdoğan ne yani türban mı takıyorlardı? Erdoğan'a ilaveten AKP'li bakanlardan Nabi Avcı, Veysel Eroğlu, Faruk Çelik'in oğullarından, belediye başkanları Kadir Topbaş'ta İbrahim Karaosmanoğlu'na kadar pek çok ismin oğulları yine yurt dışında okumadı mı, okumuyor mu? Evet, bunlar da ajan mıdır? Bu nasıl ifade? Bir cumhurbaşkanı böyle bir şeyi niçin söyler? Amacı eğitim üzerinden güya milliyetçilik taslamak, milliyetçilik yapmak. Lakin kendisiyle en yakın arkadaşlarının durumu ortada. İlaveten AKP'nin eğitim kalitesini yere serdiği de vakadır ki bunu Erdoğan bile kabul ediyor. Türkiye'de eğitim bu iktidar döneminde, bu iktidar sayesinde maalesef Afrika seviyesine geriledi. Oysa Atatürk Cumhuriyeti'nin eğitim sisteminde Nobel alan bilim adamları yetişti. O dönem açılan üniversitelerimiz ise sürekli olarak dünyanın en iyi ilk yüzüne girmişlerdi. Bugün ise ilk 500'e bile girilemiyor. Bakın AKP'li müteahhitlere para kazansın diye yaptırılan binalara tabela asmakla üniversite açılmış olunmuyor ki an itibarıyla profesörü olmayan üniversitelerimiz bile var. AKP'nin eğitimden anladığı sadece İmam Hatip Okulu sayısını arttırmak, yani çocukları zorla o okula kanalize etmektir. Bir başka husus, Tayyip Erdoğan cevap versin. Madem yurt dışı okullara karşısın ve o okullara gitmeyi ajanlık olarak görüyorsun, Bilal Erdoğan'ın yurt dışında okuyan öğrenciler için Türken Vakfı'nı kurmasına niye izin verdin? Bu durumda Bilal Erdoğan ajan mı yetiştiriyor ve bir baba olarak buna razı mısın?
Dünyanın en pahalı yeri olan ticaret merkezi bir alana, yani New York'un Manhattan'inde onlarca milyon dolar harcayarak yurt dışında okuyan öğrencilere yurt denilerek gökdelen inşa etmek neden? Aynı şekilde tırnak içinde o casus öğrenciler hafta sonları fink atsınlar diye Muhammed Ali Clay'ın süper lüks çiftliğini satın almak niçin? Bu durumda yani Tayyip Erdoğan'ın bakışından hareketle oğlu Bilal resmen ve alenen casus karargahı kurmuş olmadı mı? Allah aşkına edilen sözle yapılanlar arasında bu kadar büyük bir çelişki olur mu? Bu millet ne verirsen yiyor diyerek bu kadarı nasıl yapılır? Değerli dostlar, bir hatırlatma daha yapayım. Bu Tayyip Erdoğan 2001 senesinde, yani iktidara gelmeden önce atanamayan toplam 71 öğretmen için meydan meydan gezip o dönemin iktidarını eğitim düşmanı, öğretmen düşmanı olarak itham etmişti. Oysa bugün atanamayan öğretmen sayısı 700 bini aştı ve kendini güya eğitim dostu, öğretmen dostu olarak sunuyor. Yine 100 bin öğretmene kadro verilmeyip ücretli olarak istihdam edilmesi durumu söz konusu. Yahu varsa bir ihtiyaç ki var, alıyorsun, o zaman niçin kadro vermiyorsun? Efendim para yok diyecekler fakat Özgür Suriye ordusunun on binlerce cihatçısına tam 10 yıldır her ay düzenli olarak 9 bin lira maaş ödemeye devam ediliyor ki bu güruh niçin var hala, neden muhafaza ediliyor bilen yoktur. Evet, Türkiye dünyanın en önemli ordularından birine sahipken herhalde şahsi ve özel sebeplerden ötürü olsa gerek ikinci bir milis ordusu var edilip beslenmekte. Özetle görüyorsunuz, bizim öğretmenlerimiz Suriye'de Mehmetçiklerimizi yakan İslamcı cihatçılar kadar değerli değildir. Bu tablonun okuması şudur: devlet kanser olmuş ve tümör metastaz yapıp bütün vücuda yayılmıştır. Çünkü tarumar edilmeyen tek bir kurum yoktur. Hariciye Teşkilatı yolsuzluk sebebiyle bakanlıktan kovulanlarla Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı AKP'lilerin adeta istihdam merkezi yapılırken, Emniyetle yargı, tarikat, cemaat ve AKP teşkilatlarının üssü olmuş, üssü yapılmıştır ki o sebeple Tayyip Erdoğan'a hakaret denilerek soruşturulanların sayısı 200 bini geçti. Sadece 2021 senesinde 33.973 kişi yargı takibine alındı ki bunların 304'ü çocuktur. Hülasa yargı iktidarın adeta fedaisi, bekçisi, kalkanı, hatta silahı yapıldı. Sağlık Bakanlığı ise şehir hastaneleriyle ticarethane, diğer bakanlıklarda arpalığa dönüştürüldü. Fiili yıkıma paralel olarak zihinler de ihmal edildi. Abartısız her gün kimlikler, hatta tarih üzerinden ayrıştırmalar var. Fitne, fesat, kamplaştırma, gerginlik ve bölme temel düstur yapıldı. Tek hedefleri iktidarlarını korumak ve ülkeyi adım adım Afganistanlaştırmaktır. Devlet de epeydir mafya görüntüsünde. Zira hukuk ve de dolayısıyla adalet askıya alınmıştır. Yalana, dolana, hayale, istismara dayalı bir anlayışın hükümranlığı söz konusudur. Hatırlayın, hani bir Turkovac vardı. Hani yerli aşıyı bulduk, bulduk diye havalar, cakalar, manşetler atmışlardı. Hani Tayyip Erdoğan bu aşıları bütün dünyaya göndereceğiz diye açıklamalar yapmıştı. Peki ne mi oldu derseniz hiçbir şey olmadı. Türkiye'de de Devlet Bahçeli dışında Turkovac aşısı olan yoktur ki onun da propaganda amacıyla aşı olduğuna dair iddialar var. Yurt dışına göndermek şu bu yok, zira kimse kabul etmiyor. Turkovac'ın aşı olup olmadığı bile şüpheli. Çünkü uluslararası tescile gitmedi, göndermediler. Öyleyken yerli aşıyı bulduk palavraları atıldı ve atılıyor. Yine dün aktarmıştım, 500 bin konut olayı tamamen algıya dayalı hayali bir projedir. Zira düşünün, Tayyip Erdoğan ayrı, Şehircilik Bakanı ayrı, TOKİ Başkanı ayrı konuşuyor ve açıklanan fiyatlar martavaldır. Mesela 2+1 daire İstanbul'da 780 bin, yani söyledikleri gibi 608 bin lira filan değil. Ayrıca bu konutlara her 6 ayda enflasyona karşı memur maaşı artışı baz alınarak arttırılacak.
Mesela bakın bugün gerçek enflasyon %180, TÜİK yani saray enflasyonu %80'dir. Diyelim büyük bir başarı sağlandı ve enflasyon yarı yarıya %100 geriletildi. Yani TÜİK oranı %80'den %40'a indi. Bu durumda evin maliyeti ne kadar mı olacak derseniz hesaplandı, vallahi 80 milyon lira olacak. Evet, enflasyon %40'da kalmaya devam ederse fiyat bu olacak. Enflasyon diyelim %20'nin altına indi. O zaman bile dairenin maliyeti 7 milyon lirayı aşacak. Tekrar ediyorum, masal martaval anlatmıyorum, matematik budur ama bütün bunlar ahaliden, toplumdan, kamuoyundan gizleniyor. Çünkü amaç zaten ev yapmak, ev vermek değil, seçime kadar her hafta temel atıp şov yapmaktır. Seçimden sonra ise kaynak yok deyip vazgeçmektir ki Berat Albayrak böyle bir şeyi 3 yıl önce zaten yaptı. Yani an itibarıyla Berat Albayrak'ın inşa ettiği tek bir ev bile yoktur. İlaveten yine saklanıyor. TOKİ AKP döneminde 55 bin vatandaşın evini teslim etmedi ki bu Sayıştay rakamı ve de bu bağlamda on binlerce dava söz konusu. Değerli dostlar, gelelim Ankara'da konuşulan tuhaf şeylerle olan acayipliklere. Seçim için bugünden sarayda seferberlik var ve ona yakın çalışma grubu kurulup faaliyete geçti. Bu gruplar uzmanlıklara göre hayal tacirliğinden algı oluşturma ve psikolojik savaşa kadar her türlü hazırlıkları yapıyor. Kurulan muhalefet masasındaysa gelen devlet bilgilerinin nasıl kullanılacağı değerlendiriliyor. Keza Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş bütün il müftülerini gizli olarak Ankara'ya toplantıya çağırdı ve seçim adına belirlenen stratejiyle taktikler tebliğ edildi. Saraydaki çalışma grupları kamuoyu araştırmaları ekseninde yeni politikalar belirliyor. 500 bin ev gibi büyük proje vaatleri ve de ses bombalarıyla nabız tutuluyor. Buna paralel olarak EYT yani emeklilikte yaşa takılanlara da formül aranıyor. Dahası yüz binlere iş yani yeni kadro dağıtılması söz konusu. Seçime olağanüstü hal ile girme olayı da sorgulanıyor. Keza şayet seçimin kaybedileceğinden emin olunursa iç kargaşa ve Yunanistan ile Suriye bağlamında savaş ortamı denilerek seçimlerin ertelenmesi masadadır ve değerlendiriliyor.
Basit anlatımla her türlü ihtimale karşı birkaç senaryo var edilmeye çalışılıyor. Ayrıntı vermeyeyim lakin seçimde Sadat ile Özgür Suriye ordusunun bile kullanılabileceğinden söz ediliyor. Aynı şekilde Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'ın Suriye İstihbarat Başkanlığı'yla görüşmesi ilginç ve önemli. Zira Tayyip Erdoğan anketler doğrultusunda bir sabah ansızın Suriye ile anlaştık, sığınmacıları geri gönderiyoruz diyebilir. Seçim bağlamında sarayın en çok korktuğuysa Amerika Birleşik Devletleri ile Sedat Peker. Okyanus ötesinden Reza Zarrab, Sezgin Baran Korkmaz ile mal varlığı başlıklarında sürpriz gelişmelerden ürkülüyor ve öyle bir durumda yapılması gerekenler belirleniyor. Keza elinde bilgi ve belge olduğu düşünülen, inandırıcılığı çok yüksek olan Sedat Peker'in neler yapabileceği değerlendirilip ona karşı tedbirler alınıyor. Muhalefeti ise muhalefetle vurmak benimsenen bir başka taktiktir. HDP'nin arıza çıkaracağı kanaatindeler. Ayrıca HDP'ye karşı Abdullah Öcalan'dan nasıl yararlanabileceği keza masadadır. Tayyip Erdoğan'ın en büyük umutlarından biri ise Putin'dir. Zira seçimi kaybederse Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri kontrolüne gireceğini Rus lidere kabul ettirmiş durumda ve kazanmak için ondan ekonomik destekler talep edip alıyor ki seçime yakın yine Suriye'ye göstermelik askeri harekat için aynı destek söz konusu olabilir. Hülasa iktidar cephesinde tam bir seferberlik hali var. Devleti kullanma, sınırsız para ve medya desteği diğer avantajlarıdır. Seçim gecesi başa baş durumda kalınması halinde yeniden yapılandırılan Yüksek Seçim Kurulu'na güveniliyor. Peki muhalif kanatta, muhalif cephede ne mi oluyor derseniz, orada adaylık inadı artı bakkal manav ziyaretlerinden başka bir şey yok. Evet, bir türlü heyecan ve ümit yaratamayan muhalefet günü kurtarma derdinde. Bu kesime dair yeni ve önemli iddia şudur. Son dönemeçte adı hiç zikredilmeyen ama aday yapıldığında hiç kimsenin bu adam olmadı, bu aday olmadı diyemeyeceği donanımlı biri aday yapılabilir ki bu bağlamda iki kişinin adı geçiyor. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.